Özel idare ekipleri burada çalışma yapıyordu. Geldik. Merak ettik kar kalınlığını, boyutunu özellikle. Metreyle ölçüm yaptık. Belirli bölgelerde kar kalınlığı yaklaşık 4 metre civarlarında ölçüm yaptık. Zaman zaman belirli bölgelerde tipi fırtına nedeniyle 4 metreyi bile aşan bir kar yükseklikleri var, görüyoruz. Bu mevsimde bu kadar olması gerçekten büyük bir şaşkınlık. Daha yani kış aylarının hemen hemen yeni başlarında diyebiliriz. Yani daha ileriki aylarda daha çok kar beklentilerimiz var. Görüyoruz da zaten. Merkezde diyorlardı ama biz merak ettik işin açıkçası. Sadece merak için geldik çıktık. Hani görelim bir yerinde kar yüksekliği ne kadardır, ne kadar değildir. Geldik burada özel idare ekipleri çalışmasını yerinde gördük, inceledik bir halk, bir vatandaş olarak. Yani 4 metre az bir rakam değil. Belirli bir yüksekliği var.
Bir haftadan beri etkili olan kar yağışı nedeniyle özellikle Derecik, Ilıca, Üçevler grup yolunda yer yer 4 metreyi aşan kar kütleleriyle karşı karşıyayız. Karın yağdığı ilk günden bu tarafa ilimizde yaklaşık 185 köyün yolunu iki defa açmak zorunda kaldık. Kar mücadelemiz 59 iş makinesi, 90 tane personelle 24 saat kesintisiz devam etmektedir. Karın yağışından sonra yüksek yerlerdeki fırtına nedeniyle kar yağmasa dahi fırtınadan dolayı yollarımız kapanmaktadır. 367 köyümüz, 208 tane mezramıza etkili olan kardan dolayı kesintisiz 24 saat esasına göre kar çalışmalarımız devam ediyor. Nefesin yaşandığı her yere hizmet götürmek devlet olarak bizim görevimizdir. Biz de bu düşünce ve bu şiarla kesintisiz hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Şu anda ilimizde yüksek ve kapalı olan 3 tane köyümüz hariç ilimizdeki bütün köylerde kar çalışması, yol çalışması tamamlanmış. Bu konuyla ilgili bir sıkıntımız yoktur.